Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Dairede Alan Test 8 ile devam ediyorum. Şekilde O merkezi dairelerde eşitlikler verilmiş. Turuncu renk ile boyalı bölgenin alanı mavi renk ile boyalı bölgenin alanına eşit olduğuna göre açı kaç derecedir diye soruyor bize. Arkadaşlar üçgenlerden de hatırlarsınız, benzerlikle alakalı kısmını hatırladığınızda şöyle şekiller vardı. Bunlar birbirine eşit ve bunlar paralelse buradaki alan A, buradaki alan 3A'ydı. Neden 3A'ydı? 1 bölü 2 benzerlik oranı vardı. Benzerlik oranı 1 bölü 2 olduğu için alanlar oranı 1 bölü 4'tü. O zaman burası 1 iken tamamı 4 olacaktı. Bu durumda çemberde de aynı mantığı düşünebiliriz demiştik. O zaman ben buradaki alana A desem, buradaki alana 3A derim, buradaki alana 5A derim. Bu şekilde devam eder. Aynı mantıkla buraya B dediğim zaman burası 3B olacak, burası da 5B olarak karşımıza gelecek. Bu durumda turuncu renk ile taranan yerin 5A artı 3B'ye eşit olduğunu biliyorum. 5A artı 3B eşit olacak 5B'ye. 5B'ye. Pardon 3A şurası, yanlış yazdık. Şurası 3A artı 3A artı 3B'lik kısım burası. O zaman burası arkadaşlar şöyle olacak. Bunu diğer tarafa atarsam 3A eşittir 2B olur. Buradan da şöyle dediğimizde A yerine 2K, B yerine 3K dediğimiz zaman. Arkadaşlar şuranın alanı 2K, buranın alanı 3K. Bu durumda alana etki eden tek şeyin açı olduğunu görmüş oluruz. Çünkü yarıçap eşit. Bakın şu içerideki çember için düşünüyorum. Yarıçaplar eşit olduğuna göre buranın alanıyla buranın alanına etki eden tek şeyin açı olduğunu görüyoruz. Bu durumda 2K dediğimiz yer, yani şuraya 2x diyebilirim. O zaman buradaki açıya da 3x diyebilirim. Tamamı 5x olacağı için 5x eşittir 360 derece, x eşittir 72 derece. Ama alfa dediğimiz yere biz 2x demiştik. 2 çarpı 72'den 144 derece olarak bulmuş oluyoruz buradaki açı değerini arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacaktır. ABCD dikdörtgeni şeklindeki bir karton üzerine iki tane eş çeyrek çember ile bir yarım çember şekildeki gibi çizilmiştir. Alan ABCD 32 birim kare olduğuna göre pembe renk ile boyalı bölgelerin çevreleri toplamı kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle diyelim, burası çemberin merkezi olsa, yarım çemberin merkezi olmuş olsa merkezden T'ye gelen doğrunun yarıçap olduğunu biliyoruz ve buraya diktir. Şuraya dik olacak. Bu durumda şurası, bakın burası 90 derece, burası 90 derece, burası da 90 derece olduğundan şuraya R demiş olursak burası R, o zaman burası 2R olacak. Demek ki burası 2R, burası da 2R olacak. Şunlardan dolayı, şu yarıçap olduğu için 2R, 2R olmuş olur. Bu durumda 8R, 2R çarpı 4R'nin 2R çarpı 4R'nin 32'ye eşit olduğunu söylemiş. O zaman arkadaşlar buradan R kare eşittir 4, R eşittir 2 olarak bulunur. Yani biz yarıçapını 2 olarak bulmuş olduk. Şuranın 2 olduğunu biliyoruz artık. Şuradaki uzunluğu toplam olarak 8 olarak biliyoruz. 4 kere 2'den 8. Şuradaki uzunluk 2. Burası yine 2. Şuradaki yarıçap, buradaki de yarıçap, burası da 2 olmuş olacak. Bizden istenen yer pembe renkli boyalı bölgenin çevresi. Arkadaşlar burasına baktığınız zaman şöyle bir yerin olduğunu görüyoruz aslında. Bakın dikkatli izleyin. Buradan bu şekilde geldi. Bir çeyrek çember. Bakın şu parça burası için. Buradaki parça da bunun için. O zaman bu çeyrek dairenin çevresini alacağız. Aynı mantıkla buradan geldiğimizde de bunun çevresini alacağız. Yay uzunluğunu alacağız. Buradan da bakın böyle devam ettiğimizde buraları da almış olacağız. Artı buralar olacak. Bakın burası ve şurası olmuş olacak. Bizden istenen yer burası. O zaman yazıyorum. Burası 2 birim. 2 buradan 4. 8 de buradan geliyor 12. 2 buradan, 2 de buradan gelecek 16. O zaman 16 kesin var. 16 artı. Şuradaki yay uzunluğu yani çeyrek. Buradan da çeyrek. O zaman bir yarım çember geliyor. Yarıçapı 2 olan 2 çarpı pi çarpı r dediğimiz 2 pi r. R'si de 2 olduğuna göre bölü 2 demem lazım. Çünkü yarım çember geldi. Artı bir tane de şuradan yarım çember gelmiş oluyor. Büyük çember yarıçapı 4 olan 2 çarpı pi çarpı 4 bölü 2. Bunu da yazdığımızda 2 pi buradan 4 pi de buradan gelecek 6 pi. 6 pi artı 16 gelmiş olacak. Cevabımız burada D şıkkı çıkacaktır arkadaşlar. Şekilde BC yarıçaplı yarım daire ABCD dikdörtgenin AD kenarına T noktasında teğettir. E ve F noktaları yarım çember yayı üzerindedir. EF BC'ye paralel, EF 16 santim ve alan BEF 48 cm kare olduğuna göre dikdörtgen ile yarım daire arasında kalan sarı renk ile boyalı bölgenin alanı nedir? Yani bizden şu iki parçanın alanları toplamını istiyor. Arkadaşlar şunu görmeye çalışalım hemen. Bunu devam ettirdiğimde şurası 90 derece çünkü paralel. Paralel olduğuna göre bunlar birbirini 90 derece yapacak. Şuraya h demiş olsak h çarpı 16 bölü 2. H çarpı 16 bölü 2 eşittir 48 olacağından dolayı h'ı buradan 6 olarak bulmuş oluyoruz. Yani yükseklik 6. Yani ben buradaki çemberin merkezinden bu kirişe dik indirmiş olsam, buradaki uzunluğun 6 olduğunu hemen söyleyebiliriz. Yani şurasını dik indirdiğim zaman buranın 6 olduğunu, şunları da 8 8 böldüğünü söyleyebiliriz. Çünkü paralel. Paralelse aradaki mesafe her yerde aynı olmak zorundadır. Bu durumda bu iki noktayı birleştirirsek arkadaşlar 6, 8, 10 üçgeninden dolayı burayı bulmuş oluyoruz. Bu aynı zamanda çemberin yarıçapı olmuş oluyor. Burası da 10 birimdir. Çünkü O noktasından T'ye giden doğru da çemberin yarıçapına eşittir. Onun için buranın da 10 birim olduğunu söyleyebiliriz. Yapacağımız işlem artık şudur.
Dikdörtgenin alanından yarım dairenin alanını çıkartmak olacak. Dikdörtgenin alanı arkadaşlar 10 çarpı 20 eksi yarım dairenin alanı 10'un karesi çarpı pi bölü 2. Buradan da bunu yazdığımızda 200 eksi 100 bölü 2'den 50 pi olarak gelmiş oluyor. Burada cevabımız 200 eksi 50 pi'den yani C şıkkı olarak bulunur. O merkezli AB çaplı dairede verilenlere göre mavi renk ile boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz iki eşit parçaya bölünmüş, yani 90 derece iki eşit parçaya bölünmüş yay olarak 45 45 bölünmüş. Biz şöyle bir şey çizsek, O'dan D'ye çizersek bu çemberin yarıçapına eşit olacak. Bu da aynı zamanda şuradaki açıyı 45, buradaki açıyı 45 olarak belirlememiz demektir. Bundan sonra şunu da yapabiliriz. Şuradan C'den O'ya çizdiğimizde çemberin yarıçapı olacağından dolayı burada ikizkenar bir üçgen elde etmiş olacağız. Burası 45 derece, şuradaki açı 75 ise demek ki buradaki açı 30 derecedir. Çünkü iki iç açının toplamı bir dış açı. Onun için buraya 30 derece yazabiliriz. Burası 30 ise buradaki açıya da 30 derece yazabiliriz. Burası 30 derece, buradaki açı 75 derece, demek ki buradaki de 75 derece. Bu durumda çemberin yarıçapı burası 6 ise buradaki uzunluk 6, buradaki uzunluk da 6 olmuş olacak. Arkadaşlar şuradaki 75 ise şu aradaki açıya da 15 derecelik açı diyebiliriz. O zaman 15 ile 45'in toplamı 60 derecelik dilimler var şunların toplamında. Yani 6'nın karesi çarpı pi çarpı 60 bölü 360. Toplamda baktığınızda 15 buradan 45 buradan 60 derecelik dilim olmuş oluyor. Artı üçgenin alanı. Üçgenin alanına bakarsanız 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 6 çarpı sinüs 120. Sinüs 120 de kök 3 bölü 2'ye eşittir. Onun için bunu böyle yazabiliriz. Şunlar götürdü. 6 kaldı. 6 pi olarak gelmiş oldu. O zaman buradan 6 pi gelecek. Buradan da 9 kök 3 gelmiş olacak arkadaşlar. Bizden istenen taralı alan 6 pi artı 9 kök 3. Yani burada B şıkkında var arkadaşlar. Yavuz şekilde verilen dart tahtasına ok atışı yapıyor. Yavuz'un attığı okun tahtaya isabet ettiği bilindiğine göre bir atışta 75 puan alma olasılığı nedir diye soruyor. Arkadaşlar kırmızı bölge dediğine göre 75 puan. Yani şuranın alanını bulmamız gerekiyor. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Yarıçapların karesinden dolayı yazabilirsiniz. 2'nin karesi 4pi. Burası 4pi. 5'in karesi 25. 4'ü burada kaldığına göre 21 pi'lik kısmı buraya kalıyor. Tamamı 9 olduğu için tamamının alanı da 81 olmuş olacak. Bu durumda 21 pi bölü 81 olmuş oluyor. 21 pi bölü 81 pi. Bunları sadeleştirdiğimde 3'e bölersem 7, 3'e bölersem 27 kalmış olacak. Demek ki cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Yukarıda verilen şekil 4 birim karelik eş karelerden oluşturulmuştur. OA ipi gergin olarak O noktası etrafında ok yönünde çevriliyor. KL bu düzlem üzerinde oluşturulmuş tahtadan bir settir. Buna göre ipin tarayabileceği maksimum alan kaç birim karedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle diyelim. Öncelikle bir kenarı, yani bir tanesinin alanı 4 olduğuna göre bir tane parçanın 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonra yapacağımız işlem şu olacak demek ki. Buradan buraya geldi. Bakın bu bu şekilde buraya kadar gelmiş oluyor ve tahtaya takıldı. Daha sonra da buradan itibaren şöyle gidecek bu yayın uzunluğu arkadaşlar. Tam üzerine değmeyecektir. Bu şekilde gelecek. Burada bir çeyrek daire oluşturmuş oluyor. Tabii ki şurada da bir yay oluşturmuş oldu. Bunun taradığı alanlar toplamı nedir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar burası 2, 4, 6. Şuradaki uzunluk 6 birim. Şurada 90 derecemiz var. Şurası da 6 birim. 6, 6, 6 kök 2 oldu. Şurası 6 olduğuna göre şuradaki uzunluk da 6 kök 2 eksi 6 kadarlık bir parçadır. Yani yarıçapı 6 kök 2 eksi 6. O zaman biz bu alanları bulmamız gerekiyor. Öncelikle şu işlemi yapalım. Tabii ki şuradaki 45 derece olduğunu bildiğimiz için şuranın da 45 derece olduğunu söyleriz. 45 derecelik daire diliminin alanını bulalım. 6 kök 2'nin karesi çarpı pi çarpı 45 bölü 360. Buradan bunu bulmaya çalışalım. Şunlar birbirinin 8 katı. 6'nın karesi 36 çarpı 2'den 72'yi 8'e bölersem 9 pi olarak geldi. Biz şurayı 9 pi olarak bulduk. Şurayı bulmamız gerekiyor. 6 kök 2 eksi 6'nın 6 kök 2 eksi 6'nın karesi çarpı pi bölü 4 çeyrek daire olduğu için. Buradan gerekli işlemlerimizi yaparsak 36 çarpı 2'den 72 eksi 6 kere 6 36 72 kök 2 eksi 6'nın karesi 36 artı 36 bölü 4 olarak geldi. 108'i 4'e bölersek 108 54 27 yapar. 27 eksi 18 kök 2 pi olarak geliyor. Tabii ki bunların katı pi olarak gelmiş oldu. Bu durumda arkadaşlar ikisinin toplamına bakacağız. 27 pi 9 pi daha 36 pi. Bunu da topladığımız zaman eksi 18 kök 2 pi olarak gelmiş oluyor. Buradaki cevabımız da arkadaşlar E şıkkı 36 eksi 18 kök 2 pi şeklinde olacaktır. Buradaki cevabımız E şıkkıdır. Şekil 1'de yarıçapı R birim olan 4 tane çember her biri iki çembere teğet olacak şekilde çiziliyor. Sonra bu çemberlerin merkezlerinden geçecek şekilde kırmızı renkli çemberler çiziliyor. Şekil 1'deki kırmızı renkte çizilen çemberlerden 3 tanesi birbirine teğet olacak şekilde şekil 2'deki gibi çiziliyor. Çizilen çemberlerin merkezlerinden geçecek şekilde mavi renkli çember çiziliyor. Şekilde 2'de mavi renkli dairenin alanı 24 pi birim kare olduğuna göre şekil 1'deki pembe renk ile boyalı bölgenin çevresi nedir diye soruyor.
Arkadaşlar öncelikle şuradan başladığımızı düşünelim. Mavi renkli çemberlerin merkezlerinden geçtiğine göre şunları bu şekilde çizebiliriz. Bakın buradan buraya getiririm. Buradan da buraya getirebilirim. Hem de teğet olduğu noktalardan geçecek. Yani bunların yarıçapları birbirine eşit. Şuradaki çemberin merkezi, yani bunlar yarıçaplar olarak birbirine eşitse merkezi de burası. Mavi renkli çemberin merkezi burası. Pi r kare, pi yani yarıçapına r demiş olalım. Pi r kare çarpı pi r kare eşittir arkadaşlar burada 24 pi'ymiş. 24 pi. O zaman pi'ler gittiği için r eşittir 2 kök 6 olacak. R dediğimiz yer neresi? Burada bakın. Şurası tabi dıştaki eşkenar üçgen oluşturduğu için burası R, R, R kök 3 olacak. Yani biz R'yi 2 kök 6 bulmuşsak, şuradaki yarıçapı 2 kök 6 bulmuşsak kök 3 katı 2 kök 6'nın kök 3 katı arkadaşlar 2 kök 18 6 kök 2 olarak bulunacak. Demek ki burası 3 kök 2. Burası da 3 kök 2 olarak gelmiş olacak. 2 kök 18 demek 3 kök 2 demek 3 kere 2'den 6 kök 2, yani bir parçası 3 kök 2. Demek ki kırmızı renkli çemberin yarıçapının biz 3 kök 2 olduğunu biliyoruz. Burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Sonuçta bunlar merkezlerden geçiyorsa, yani merkezlerden geçiyorsa o zaman şurası 3 kök 2, 3 kök 2 6 olmuş olacak. Buradaki çemberin tabi biraz çizim hatası olmuş. Burada biraz daha geniş çizilmesi lazımdı. Şöyle yaptığımızı düşünelim. Merkezler olarak biraz daha geniş çizilseymiş daha iyi olurmuş. Şurası 90 derece. Burası arkadaşlar 6 kök 2 olduğuna göre, bakın burası 6 kök 2 olduğuna göre demek ki burası 3, burası da 3. Yarıçaplar birbirine eşit. R, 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 R şeklinde düşünürseniz buralar 3, 3 olmuş olacak. Bizden istenen şey şekil 1'deki pembe renk ile boyalı bölgelerin çevresi nedir diye soruyordu. Dikkat ederseniz arkadaşlar şuradaki parçaya, şurada buradan buraya kadar çeyrek, buradan buraya kadar çeyrek, buraya kadar çeyrek, buraya kadar çeyrek. 4 çeyrek bir tam yapacak. O zaman bir çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı 3'ten 6 pi olarak bulunması gerekir. Burada cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Şekilde verilen AB 12 santim ve CD 30 santim uzunluğundaki esnek teller ayrı ayrı birer çember haline gelecek şekilde birleştiriliyor. Daha sonra bu çemberler içten teğet olacak şekilde birleştiriliyor. Bu durumda merkezler arasındaki uzaklık kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bir çember için biliyorsunuz şunu yarıçapı R ise 2 pi r bunun çevresi. Bu da neye eşitmiş? 12 santime. Bu durumda arkadaşlar R dediğimiz şey 12, 6 bölü pi olmuş olacak. Bunun çevresinden dolayı böyle geldi. Diğerinde şöyle diyelim. 2 pi büyük R diyelim. Bu da 30 santime eşit. O zaman arkadaşlar R dediğimiz yer 15 bölü pi olmuş olacak. Şimdi biz bunu iç içe çemberler diye düşünürsek şöyle bir tanesi içten teğet olacak şekilde mi demişti? İçten teğet olacak şekilde çizdiğimizde şöyle merkezi bunun burası olsun. Bununki de burası olsun. Merkezler arasındaki uzaklık kaç santimdir diye soruyor. Bunun merkezinden buraya kadar, hatta devam ettirirsem buradan buraya kadar olan yer 15 bölü pi ise diğerininki de şurası arkadaşlar 6 bölü pi'ye eşit. Şurası 6 bölü pi'ye eşit. Tamamı 15 bölü pi'ye eşit burada. 15 bölü pi'den 6 bölü pi'yi çıkartırsak burada 15'ten 6 çıkarsak 9 bölü pi olarak gelmiş olur. Cevabımız da burada E şıkkı olur arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu testin sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.